Fitneler ve hurafeler unsuru ağır basınca, halk deyimiyle denir ya, dünya ateş yerine döner ki mevcut hal kendini bu minvalde ifşa ediyor. Bakınız, bir haftadan beridir 6 yaşındaki kız çocuğuna yapıldığı iddia edilen cinsel istismar mevzusu gündemde. Büyük bir infial var. Tabiri yerindeyse yer yerinden oynamış gibi. İktidara mensup bakanlarsa büyük bir telaş ve kaygı içerisinde oturdukları koltuk sallantıda. Mevzu adli ve idari işlem noktasında neye varır onu bilmem ki onu yasalar çerçevesinde mahkeme neticelendirir. Mağdur var mı, suçlu var mı, iddiaların hakikati nedir? Ona bir şey diyemem. Ama küçük kızın üzerinden sinsi ve kirli bir operasyon, fitne ve fesat odaklı tertiplemek isteyenlerin mal bulmuş mağribi gibi hücuma geçtiklerini ifade edebilirim. Nitekim kör ve karanlık, kirli atmosferden nemalanan vesayetçi anlayış, siyaset devşirme gayreti içerisinde. Dün buradan ifade ettim. Toplumu bu batağın girdabına sokma adına envai operasyonlar tertipleniyor. Ve ne garip ve hazindir ki bunu da fütursuzca kurtarıcılık ve demokrasi adıyla yaptıklarını ifade ediyorlar. Daha gayri ahlaki bir duruşla, milli iradenin temsiliyetiyle bunu icra ettiklerini söylüyorlar. Peki hakikatte öyle mi? Hayır. Çünkü zıt bir kutup var. O da müesses nizamın oluşturduğu devletle millet anlayışı arasındaki uçurumun varlığıdır. Mevcut sistemde rol oynayan siyasetin madrabazları ne devletle ve ne de milletle samimi ve ihlaslı bir anlayış içerisinde olmadıkları gibi. Onların müsebbip oldukları fitne, fesat, hurafeler yüzünden de millileşilemiyor. Vesayetçi anlayışın argümanları daha bir ağır basıyor. Yüce İslam dininin ana kural ve kaideleri özellikle batıla ve batıya odaklı hurafelerin ikmaliyle geriye bırakılıyor. Neredeyse İslam'ın ana hakikatleri hurafe diye adlandırılacak hale geldiğini görüyoruz. Bakın sevgili izleyiciler, Yüce İslam dininin Kur'an'da belirtmiş olduğu ana gerçekler kasıtlı olarak ters yüz ediliyor. İslam'la yaşayan bir ülkenin tarih boyunca 1400 seneden beri yaşana gelmiş gerçekler silsilesi hurafelere galebe çalıyor. Köhne kafalı bir medya silsilesinin kirli anlayışları yüzünden hakikatlerin üzerine şal çekiliyor. Samimi olmayan iktidarlar da onlara adeta çanak tutuyor. Peşkeş ettirircesine toplumun birçok kesimlerini onların hurafeleri doğrultusunda şaibe altında bırakıyor. Yanlışlar ve hurafeler silsilesi gerçekler yargısız infazla linç ediliyor. Tarihi hakikatler de hurafe olarak adlandırılıyor ve neredeyse yok edilmeye çalışılıyor. Evet, yıllardan beri söylüyoruz ki 2 gün önce medyamızın genel koordinatörü Ömer Büyüktimur'un hazırladığı Kainatta İnsanın Rolü programında da ülkenin gündemini meşgul eden evlilik yaşıyla alakalı değerlendirmemi şöyle yapmıştım.
Demiştim ki çocukların haddi büluğa girmesi erkekler için ihtilamdır, yani ıslak rüyadır. Bu hal erkek çocuğa da olabilir, kız çocuğuna da olabilir. Şafii mezhebine göre erkek çocuğu için 15 yaş haddi büluğdur. Kız çocuğu için ya ihtilamdır ya da adet haline girmesi ve görmesidir. Tüm bu fıkhi ve ilmi gerçeklere rağmen İsviçre'den ithal edilmiş hukuk sistemine medeni hukuk adı verilmektedir. Bu medeni hukuksa hiçbir şeye yer bırakmaz. Peki İslam hukuku, 1400 seneden beri İslam ümmetini örnek olarak gösteren İslam hukuku manzumesi söz konusuyken İsviçre'den ithal edilmiş yanlış yamalak, batılı endeksi hukuk sistemi milli ve yerli olabilir mi? Kaldı ki medeni hukuk adının verilmesi. Sormak gerekmez mi? Tüm cihetleriyle insan temel hak ve özgürlüğünü bünyesinde yaşatan İslam hukukuna nasıl bir ad veriyorsunuz? Ya da medeni diye bir tanım getirebiliyor musunuz? Ne yazık ki hakikatler vakiyken hurafelere odaklanmış gidiliyor. İşte yaşanan ve yaşatılan halden dolayı yazımıza çok anlamlı bir başlık kullandık. Fitneler ve hurafeler unsuru ağır basınca. Ne yazık ki insan temel hak ve özgürlüğünü temsil eden dini hakikatler bu vesayetin hakimiyetiyle yok sayılıyor, kayboluyor. Bizim düşüncemize göre bundandır ki Türkiye hala da bir türlü gerçek manada insan temel hak ve özgürlüğünü temsil eden çağdaş bir hukuk sistemini ikmale getirememiştir. İsim var, kavram anlamlı ama gel gör ki işleyiş boş. Ne var ki İslam hakikatlerine hem gözlerini hem kalbini hem de aklını kapatıp batıla, hurafeleri açan anlayışa İslam hukuku veya İslam kanunlarını içeren manzumeye ne dersiniz dediğinizde, köhneleşmiş zihinleriyle çağ dışı, vahşi ve karanlık diye söylenip durur. İlahi hukuka köy ve çöl kanunu diyor. Batıla ve bireye özgü hukuka ise medeni libası giydiriyor. Geldi haykırma. Bir haftadan beri medyada, özellikle sol medyada, siyaset aleminde dillere destan olmuş 6 yaşındaki çocuğa yapılan istismar meselesinin bir türlü ardı arkası kesilmiyor. Denir ya, siyaset dünyasında malzeme çıktı. Özellikle muhalefete ve onların rotasında giden medyanın kalemşorları, mal bulmuş mağribi gibi meselenin üzerine çullanmış vaziyetteler. Herkes genellemeyle zehrini akıtıyor. Ana hedef İslam. Oysa ki bu mesele bireysel bir meseledir. Bir aileyi ilgilendiren bir meseledir. Gerçeği veyahut gerçek dışı neyse ancak bunu yargı sonuçlandırır. Yargıyı etki altına almak maksadıyla medyanın manşetlerine büyük puntolarla taşınan bu mesele bize göre sıradan bir mesele olmaktan çıkarıldı. İşin içinde çok büyük kasıt ve kirli bir senaryonun icrası var. Hem de siyasi kasıtlar. Geçenlerde de bunu kaleme almıştım. 28 Şubat'ı gerçekleştiren Şeyh Ali Kalkancı, Fadime Şahin olayı. Menderes'in idamına neden olan köpek ve bebek yaftaları. Bunlar da bize göre rastgele yaşatılan hadiseler değil. Ne var ki tarih tekerrür eder gerçeğiyle bize göre iktidar bu hususta kendini savunamıyor, olabilecekleri idrak etmiyor. Özetle kamuoyu nezdinde yenik düşüyor.
Türkiye'de her Allah'ın günü yaşanan suçlar silsilesinin haddi hesabı yok gibi azıya vurmuş durumda. Devletin resmi önemli kurum ve kuruluşlarında yaşanmakta olan rüşvet olayları, bazı suç dosyalarını temel gerçeğinden çıkarıp suçsuz hale getirilmesi gibi meseleler. Evrakta sahtecilik ya da tahrifat gibi organizasyonlar. Hele hele demokratik hür bir Türkiye'de fuhuş sektörünün vahim şekilde işlem görerek varlık göstermesi. Tüm bunlar inkar edilemezdir. Dedik ya, fuhuş sektörü öylesine acımasızca çalışıyor ki akla ziyan bir hal. Daha ergenlik çağına ermemiş nice kızlar fuhuş sektöründe kadın tüccarlarına satılıyor. Mahkemelerde yaşları büyütülüyor. 12 yaşında, 13 yaşında, 14-15 yaşında dahi olsa 18 yaşını bitirmiş gibi gösteriliyor. Bilahare fuhuş sektörü tarafından peşkeş ediliyor. Peki devlet bunları görmüyor mu? Siyaset olup bitene vakıf değil mi? Ya medya grupları bunu çok iyi bilmiyor mu? Kim ne derse desin görüyor da, biliyor da, duruma da vakıftır. Ama işine geldiği gibi takılıyor. Sormak gerekmez mi? Bu Türkiye'nin ayıbı değil midir? Niye medya bunların üzerine gitmiyor? Niye CHP ve Kılıçdaroğlu bunları göz ardı ediyor, görmezlikten geliyor? Birileri yanıt versin. Bugünkü Diyarbakır Söz Gazetesi'nin manşet haberi dikkatinizi çekmiştir. UYAP şifresiyle dolandırıcılık. Haberi özetle aktarmak istiyorum. Detayı manşette ve 9. sayfasında yer alıyor. İbret verici bir haber. Özetle, Türkiye genelinde bankaya olan kredi borçlarını ödeyemedikleri için üzerinde haciz, icra ve rehin kararı bulunan kişilere ait lüks otomobillerin üzerindeki rehin kararlarını Lice Adliyesi'ndeki bir yazı işleri müdürünün UYAP şifresiyle kaldırdıktan sonra araçları satışa çıkaran dolandırıcılık şebekesiyle ilgili dava Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Duruşmada hazır bulunan sanıklar suçlamaları kabul etmedi. Savcılığın talebi üzerine UYAP uzmanı bilirkişilerce hazırlanan raporda işlemlerin imzalandığı, onaylandığı, dağıtıldığı şeklinde usulüne uygun yapıldığı, bu işlemlerin şifresiz gerçekleşmesinin mümkün olmadığı bildirildi. Sahte olarak oluşturulan tescil evraklarında yer alan 63 aracın ihale alıcısı görünen kişinin bu araçlardan 47'sini noterliklerde satışını kendisiyle irtibatlı diğer sanıklara yaptığı ifade edildi. Yaşanan bu hale ne diyebiliriz? Bu Adalet Bakanlığı'nın hukukun üstünlüğü açısından bir ayıp içermiyor mu? Rezalet durum. Namuslu, şerefli, haysiyetli, vicdanını dinleyen, yasaların amir hükümleri doğrultusunda görev üstlenen hakim ve savcılarımızın sayesinde bu olayın gün ışığına çıkarılması takdire şayandır. Kamuoyu adına teşekkür ediyoruz. Her zaman bu köşede belirtmeye çalıştığımız gibi elbette ki Adalet Bakanlığımızın bünyesinde aşağıdan yukarıya kadar çok değerli hakim ve savcılarımız vardır. Çok değerli personel vardır. Bunlar olmazsa zaten bunlar yakalanamaz. Ama unutmayalım ki namuslu vatandaşların da bu hususta çok büyük rolü vardır ki yakalıyor ve şikayet ediyor. Bundan birkaç yıl önce yine Diyarbakır Adliyesi'nde Başsavcı Durdu Kavak'ın bir çaycısı uyuşturucu dosyalarının suçlarını aklandırmak için kahvelerde o dosyaların pazarlanmasını yaparken deşifre oldu.
O zamanın parasıyla 70 bin lira üzerinde yakalanmıştı. O çaycı Kemal'e hiçbir şey olmadı. Kemal'e verilen ceza Hakkari'ye sürülmek oldu. Ama işi organize eden arka plandaki insanlara hiçbir şey olmadı. Zincirleme sayarsak daha çok şeyler ortaya çıkacak. Ama hepsini bir kere de ortaya koymak için henüz erkendir. Allah nasip ederse bu yazı serimiz devam edecektir. En derin saygı ve sevgilerimle.